Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Malatya yöremize ait olan kabak köftesi tarifini sizlerle paylaşacağım. Hem çok pratik hem çok lezzetli, özellikle diyet yapanlar için çok doyurucu bir öğün olabilecek bir köfte tarifi. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle bütün mizanplansımı yaptım. Benim yayık ayranım vardı. Onu kullanacağım arkadaşlar. Eğer siz dilerseniz yoğurt da kullanabilirsiniz. beş yüz gram yoğurt kullanabilirsiniz. Ben şöyle tenceremin içerisine yayık ayranımı aldım. Üzerine bir tane yumurtamı kırdım. iki yemek kaşığı un ilave ettim ve iyice çırptım. Ocağın üzerine pişmeye bıraktım. Ee, pişme esnasında karıştırma işlemini kesinlikle bırakmıyoruz. Bu esnada ben bulgurumu demlemeye geçiyorum. Elimde üç su bardağı yarma buğdayı ve bir su bardağı kısırlık bulgurum var. Bir tatlı kaşığı tuzunu ilave edip ve sıcak su ile kısır demler gibi bulgurlarımı demliyorum arkadaşlar. Şöyle kaşıkla karıştıra karıştıra üzerine geçecek kadar su ilave etmeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde bir yarım saat dinlendirmeye bırakıyorum. Dinlendikten sonra hemen şöyle içerisindeki kaşığını aldım ve azar azar su vererek elimle şöyle elimi ıslatarak azıcık su serpiştirerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyunu kıvamına göre verebilirsiniz arkadaşlar. Eğer elinizde yarma buğdayı yoksa arkadaşlar sadece kısırlık bulguru ıslatıp bu şekilde iyice yoğurduktan sonra üzerine bir su bardağı ununu ilave edip kıvamını ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Aynı tadı lezzeti elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ama eğer varsa da yarma buğdayını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iyice hamurumu yoğuruyorum. Hamurunuzu iyi bir şekilde yoğurursanız köfteleriniz dağılmayacaktır arkadaşlar. Ama eğer iyi yoğurmadığınız takdirde köfteleriniz ayranın içerisinde dağılacaktır. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Şu kıvamda olması gerekiyor. Daha sonra küçük bezeler aldım, bir kenara bıraktım ve servis tabağımın içerisinde nohut büyüklüğünde parçalar koparıp bırakıyorum. Bu köftelerimizi yuvarlamamıza gerek yok arkadaşlar. Böyle birazcık dağınık bir köfte. Yuvarlamak gerekmiyor yani. Bütün köftelerimi bu şekilde yapıp hazırladım. Daha sonra ayranımı da şöyle sizlere göstereyim. Ayranımın içerisine bıraktım. Ayranımı fokurdayıncaya kadar karıştırmamız gerekiyor. Aksi takdirde kopacaktır. Hazırladığım köftelerimi içerisine bıraktım ve pişmeye devam ediyor. İki tane büyük boy kuru soğanımı ince ince doğradım. Tavamın içerisine aldım.
Yarım çay bardağı sıvı yağının içerisinde iyice karamelize oluncaya kadar kavuruyorum arkadaşlar. Soğanım iyice kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ekledim. Tereyağının da çiğ kokusu çıktıktan sonra üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçamı ilave ettim. Salçanın da çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavurdum arkadaşlar. Bu esnada sürekli köftelerimiz pişmeye devam ediyor. Eğer elinizde varsa arkadaşlar kabaklarınızı ince ince doğrayıp çiğden bu şekilde içerisine ilave edebilirsiniz. Benim yazdan hazırlayıp kızartıp buzdolabı poşetine koyduğum, derin dondurucuda beklettiğim kabaklarım vardı. Onları üzerine bıraktım. Kızarmış kabağın tadı, lezzeti daha çok yakışıyor köftemize arkadaşlar. Dediğim gibi siz minik minik doğranmış kabak da ilave edebilirsiniz. Köfteyle birlikte pişecektir zaten. Kabak köftemiz bu kadar kolay, basit bir şekilde hazır. Köftemiz pişiyor. Sokaracını hazırladık. Kavruldu zaten. En son tuzunu ilave ediyoruz arkadaşlar. En başta eklediğimiz zaman ayranımız çökelik olacaktır. Yani kopacaktır. Köftelerimiz pişti. Hazır, servis tabağımın içerisine alıyorum. Bu esnada kıvamı size birazcık böyle cıvık görünebilir ama soğuduktan sonra kıvamı koyulaşacaktır. O koyulaşmayı göz önüne alarak çok fazla pişirmeden, yani kıvamının koyulaşmasını beklemeden servis tabağımın içerisine alıyorum. Kokusu, lezzetiyle muhteşem bir yemek arkadaşlar. Tam bir şifa yemeği diyorum. Bol kızarmış kabağıyla, köftesiyle, ayranıyla birlikte harika bir yemek oldu. Bu şekilde hazır. Hemen üzerine hazırladığım soğan ve salça sosumdan da ilave ediyorum. Eğer dilerseniz arkadaşlar bu soğan salça sosunu sadece karamelize soğan da gezdirebilirsiniz. Ama ben e, salçayı gerçekten çok yakıştırıyorum. Hatta bu salçanın içerisine bir tatlı kaşığı pul biberini de ilave edip üzerine bu şekilde servis edebilirsiniz arkadaşlar. Köftemiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle bu yöresel yemekleri mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha önce yapmadıysanız eğer. Şöyle size bir kaşık da ikram etmek istiyorum. Görüntüsü, kokusu, tadı, lezzeti muhteşem bir yemek. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.